Fatih Bey, kişisel bir merak. Siz nasıl bakıyorsunuz merak ediyorum aslında. Selçuk Bayraktar'ın geçmişte yaptığı konuşmalar, röportajlar daha nezaket doluydu. Şimdi biraz daha sanki böyle sert bir tavrı oluşmaya başladı.
Evet, o da siyasete ısınıyor e, belli ki ve işte yani ne, ne diyeyim, e, aile geleneğine uygun davranmaya, yani yeni mensup olduğu aile geleneğine uygun davranmaya başladı. E, onlar gibi konuşuyor. Yani çünkü daha öncesinde daha makul, daha e, ortadan, daha aklı selim bir konuşma tarzı varken biraz da belki ona yönelik eleştirilerin artması, kendisinin de bir anlamda hedefe konuluyor olmasını hissetmesinin de belki etkisi olabilir ama daha çok sanki siyasete ısınma gayreti içerisinde olduğu için bu şekilde sert bir söylem e, tutturdu. C H P'yi sert eleştiriyor, konularla ilgili sert çıkışlar yapıyor. Çünkü öncesinde böyle değildi. Daha babasının ekolüne yakındı. Çünkü Özdemir Bey, ben çok tanımam kendisini ama hep anlatılanlar pozitif, iyi niyetli, AK Parti'ye tırnak içinde son derece mesafeli, hatta pek de haz etmeyen, daha çok Saadet Partisi, Refah Partisi ve eski milli görüş çizgisinde olan biri olarak bilinirdi Özdemir Bey ve çok iyi bir mühendis, çok vatansever bir adam olduğu söylenirdi. Dediğim gibi çok tanımıyorum. Ben söylemlerden e, aktarıyorum bunları. Söylenenlerden, duyduklarınızı aktarıyorum. Ve e, gerek Selçuk Bayraktar, gerek Haluk Bayraktar da o babanın oğulları e, gibilerdi. Üstelik de baktığınız zaman eğitimleriyle, şunlarıyla, bunlarıyla falan filan zaten sert olmalarına gerek olmayan e, şeyleriyle, kimlikleriyle ve e, alanlarındaki bilgi birikimleriyle zaten sertleşmeden de öne çıkabilecek isimler olarak e, görüldü her ikisi de. Ama belli ki işte aile tavrı ve aileye yakınlaşınca onlara yönelik eleştirilerin de artmasından kaynaklanan belki nedenlerle onlar da daha sert çıkışlar yapmaya e, başladılar. Siyasette yeşil ışık yaktığını hepimiz biliyoruz. Herkes gibi onların da siyasette olma hakları sonuna kadar e, var. Elbette olabilirler ama keşke sert siyasetten yana olmasalar. Çünkü Türkiye'nin daha fazla sertliğe bence çok da ihtiyacı yok. Bir de bir anekdot e, ekleyeyim. E, yıllar önce e, Haluk veya Selçuk, tam hatırlamıyorum hangisi olduğunu, e, teke teki arayarak teke tek bilime konuk olmak istediklerini söylemişlerdi bu Teknofest'le ilgili.
Buyursunlar.
Ben tabii ki başımız üstünde yerleri var, gelsinler anlatsınlar e, demiştim. Sonra programa birkaç gün kala telefon açıp iptal etmişlerdi. Onu da hatırlatayım yani. Belki orada o zaman başladı e, şey, e, ne diyeyim, karşı taraf e, düşüncesi onlarda.
Ben bugün yine gelip sizinle konuşsalar,
Vallahi yani bunlarla ilgili güzel laflar vardı da argo olduğu için burada söylemeyeyim. Gelirlerse elbette ki yani e, bilimsel konuları, böyle teknoloji konularını Türkiye'de en iyi anlatabilecekleri platformun teke tek bilim olduğunu herkes biliyor. Ben Kanal Habertürk'teyken başka bir program için oraya gelen Haluk Bey'e de dedim ki yani yaptığınız işler son derece güzel ve hoş. Ee, oldukça e, başarılı buluyorum, beğeniyorum da hiçbir siyasi taraf olarak da size bir yükleme e, de bulunmuyorum. Sadece sanayici olarak, savunma sanayicisi olarak dikkat çekici işler yapıyorsunuz. İstediğiniz gün beklerim demiştim. O da inşallah demişti kibarca. Her zaman gelebilirler. Yani şöyle söylüyorum, gelirlerse hepimize.